Diyarbakır'ın Lice ilçesinde objektiflere yansıyan olaya tüm yurtta tepkiler çığ gibi geldi. İçişleri Bakanlığı Diyarbakır 2. Hava Kuvveti Komutanlığı'ndaki bayrak indirme olayıyla ilgili iki güvenlik görevlisini görevden alarak yazılı bir açıklama yaptı. Diyarbakır 2. Hava Kuvveti Komutanlığı garnizon sahası içindeki bayrak indirme olayıyla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nca soruşturma başlatılmıştır. Dış güvenlikle ilgili iki güvenlik görevlisi görevden uzaklaştırılmıştır. Kamuoyuna duyurulur. Bakanlık bu açıklamayı yaparken yurt genelinde tepki gösterileri vardı. Görüntüler Denizli'den. Denizli Ülkü Ocakları üyeleri Türk bayrağına saygı yürüyüşü yaptı. Bu görüntüler de Çorum'dan. Bazen tekbirler getirerek yürüyen Ülkü Ocakları üyelerine çevredekiler de destek verdi.
Dişe diş, kana kan, intikam!
Yürüyüş, Hürriyet Meydanı'nda grubun açtığı dev Türk bayrağıyla son buldu. Bursa'da da Ülkü Ocakları ve Bursasporlu taraftarlar yürüyüş yaparak bayrak indiren terör örgütüne tepki gösterdi. Kent meydanını dolduran yüzlerce genç hep bir ağızdan İstiklal Marşı okudu. Mersin'deki protestolara ise elleri bayraklı yüzlerce kişi arasındaki yaşlı adamın görüntüsü damga vurdu. Yaşlı adam İstiklal Marşı'nı okurken adeta kendinden geçti.
Bayrağa sahip çıkın. Bayrağa sahip çıkın. Ölmem, yılmam. Vatanıma sahip çıkarım. Bayrağıma sahip çıkarım.
Erzincan'da da bayrak protestosu vardı. Grup ellerinde Türk bayraklarıyla Ordu Caddesi üzerinde bulunan askerlik şubesi önüne kadar slogan atarak yürüdü. Eskişehir'deki protesto yürüyüşünde ise gerginlik yaşandı. Saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okuyan grup dağılmak üzereyken protestocularla yakındaki barda oturanlar arasında kavga çıktı. İddiaya göre barda oturan İran uyruklu iki kişi gruba bira şişesi gösterdi. Barın içine girmeye çalışan grubu sivil polis ekipleri zorlukla durdurdu. Yaşanan kısa süreli arbedede gruptan bazı gazetecilerin görüntü alması engellendi. İstanbul'da da protestolar vardı. Ülkü Ocakları'nın çağrısı üzerine Mecidiyeköy'de toplanan çok sayıda kişi Taksim'e yürümek isteyince karşılarında polisi buldu.
Bunun ardından Şişli Camii önünde biriken kalabalık önce tekbir getirdi, ardından İstiklal Marşı okudu. Bu sırada protestocular Şişli Camii önündeki bir direğe tırmanmaya başladı. Birbirlerinin üzerine çıkarak direğin üstüne ulaşan bir kişi burada Türk bayrağını açtı. Diğer yandan Çorum, Şanlıurfa, Isparta, Kocaeli, Sivas, Ardahan, Nevşehir, Gaziantep'te benzeri şekilde bayrağa saygı yürüyüşleri düzenlendi.